Yaşar Bey.
Sizin de dediğiniz gibi benim adım Yaşar. Biz içeri girsek de yaşarız, dışarı çıkmasak da ölmeyiz, yine yaşarız. Ama bizi içeri gönderenler, bize bu tuzakları kuranlar elbet bir gün o tuzaklara kendileri düşeceklerdir. Mürsel! Ulan Mürsel dostum değilsin. Başka da lafım yok.
Efendim Mürsel kim?
Düşmanım, ne yapacaksın? Babanın ayrına gidip vuracak mısın adamı? Kara Mürsel!
Yaşar. Karakolda doğru söyler, mahkemede şaşar.
Niye şaşayım be reis? Ne biliyorsam söyledim.
Ne biliyorsan.
Ne biliyorsam derken ben kendi bildiğimi söyledim. İnsanların sorduğunu değil.
Hoş geldin. Aç mısın?
Ne var yemek?
Musakka, pilav, kuru cacık. Ne olacak? Elbasan tavayla yoğurt.
<laughs> Ben buraya gelmesem sen tek başına ne yapacaktın reis? Allah bilir sen bundan başka yemek de bilmiyorsundur.
Bilirim, bilirim. Sadece ilk geldiğim zamanki kadar tuz koymuyorum o kadar.
Ha. Niye?
O zamanki tansiyonumla şimdiki tansiyonum bir değil.
Yaşlandım diyorsun yani.
Öyle bir şey demiyorum.
Şimdi reis, sana söylemem gereken büyük bir sorunum var.
Büyük.
Çok büyük.
Hmm. Psikolojik olmasın inşallah.
Biraz psikolojik.
Biraz da büyüklü konuşma Yaşar. Neymiş derdin?
Reis, ben içeri ilk girdiğimde bir mevzu çıkardım. Şimdi tekrar bir mevzu çıkarmak istemem. Hele de senle.
Ya neymiş ne?
Ben kimsesiz birisi olduğum için kimsesiz uyumaya alıştım. O yüzden bir, ranzanın üst katında yatarım. İki, horlarsan seni şişlerim.
Hmm.
Sen bayağı kilolusun, göbek mebek, kesin horlarsın sen. Sonra demeyesin ki Yaşar bana bunu niye yaptı? Düşmanlığımdan değil. Birisi horladığı zaman kimsesizliğim bölünüyor.
Hmm. Yaşar. Burada şişmiş bulamazsın. En fazla şişersin. Tamam, tamam. Sen ranzanın üstünde yat. Ben de horul horul uyuyayım.
Bir senden bir benden diyorsun yani.
Alış alış. Ne zamana kadar kimsesizlikte? Hı?
Vallahi doğru söylüyorsun. Yakında burası dolar bence.
Ne biliyorsun? Kim gelecek?
Tipi tipi.
Nasıl yakalamışlar onu?
Gelirken yolda duydum. Tıpış tıpış teslim olmuş. Bir rivayete göre de gözleri dolmuş.
E hanımı yüklü de. Müjdeyi verirken iyiydi. Dolar tabii şimdi gözleri.
Gözleri mözleri doları bırak şimdi sen, lafı karıştırma. Sen tipiyle daha önce yattın. Horluyor mu tipi?
Kardeş, karısı olan horlar. Bu eskiden bekardı. Gözünü kapatamazdı manyak.
Peki dostum İlyas gelir mi? Hani o bekar diye diyorum.
Hı. Gelmez.
Diyorsun.
Televizyon seyrettiyse gelmez.
Reis topu topu üç beş kişiyi yok ettik. Bu bize reva mıdır ya?
Şş.
Reva mı derken?
Hani o adamlar için değer miydi diyorum.
Uzman, Asım, Nedim, Sıddık. Bir de Mürsel'i aldık sıraya. E devlet bize madalya mı taksaydı?
Ne bileyim, bir madalya olur. Ee, devlet sanatçısı unvanı olur. Ruhsatlı silah olur. Ne bileyim yani. Devletimizin hainleri cezalandıranlara vereceği her türlü imkan.
İlyas'ın dostu. Devletin sana sağlayabileceği tek imkan burada pembe oda. E senin de kimsen yok. Başka da bir imkan bekleme devletinden. Şükret de.
Şükür, şükür tabii. Burada şükretmeyeceğiz de nerede şükreteceğiz? Öbür tarafta mı? Tatlı, tatlı ne var?
Zıkkım var. Onu da gelirken kendin getireydin ya. Nerede lokumun?
Yaşar kimsesiz. Eşyaların kontrolden geçti, alabilirsin.
Vay be! Başefendi tam reis şimdi lokum soruyordu. Onun üzerine sen kapıyı çaldın.
Kapıyı çalmadım, açtım. Afiyet olsun.
Kantine söylemiştim. Bakalım fındıklı mı, fıstıklı mı? Fındıklı.
Ne diyeyim tipi? İyi yapmışsın.
Gözün aydın de. Zeynep geliyor diye mutlu oldum de.
Ya buna mutlu oldum da olmaz olur muyum?
E, niye mutsuzsun o zaman? Ben geldim diye mi?
Ya kardeş mutlu bir haber vereceğim diye teslim olmana gerek yoktu diyorum.
Yok reis, ondan teslim olmamış. Dostum Dadaş, yenge hanımı korumak için doğru bir hareket yapmış.
Ablan ne diyor ablan?
Ne diyecek? Bunların dadaşı yok, yoldaşı yok, sırdaşı yok, kardeşi yok. Bunlar bu kadar düşmanı nasıl edindi?
Sen ne dedin?
Ne diyeceğim? Dadaş da içeride, kardeş de içeride, yoldaş da içeride, sırdaş da içeride. Ben de gidiyorum dedim, kalktım geldim.
O Ekrem ne yaptı etti, üçümüzü de içeriye tıktırdı ya. Ne kadar kalırız sizce?
Vallahi bana kalırsa Zeynep'in mezuniyetini anca çıkarız.
Hangi mezuniyet? İlkokul, lise, üniversite?
Ne bileyim toplamda kaç yıl ediyor ki?
yirmi iki ile yirmi beş arası. Tabii kız sana çekmediyse, çift dikiş gitmezse yani.
Sen ne diyorsun Hızır?
E, düğününe çıkarız o zaman.
Ben kızımı kimseye vermem. O Fikret'e bile ablamı kaç yılda verdim. Varın siz hesap edin.
Kesin müebbet.
E daha iyi ya, o zamana kadar herkes ölmüş olur. Biz de elimizi kolumuzu sallaya sallaya gezeriz.
Hmm. Görürüm bir hafta sonra ben seni. Ben sıkıldım. Özledim. Olmuyor, dayanamıyorum. Ulan kaçsak mı? Tünel mi kazsak?
Hiç öyle şeylere heveslenmeyin. Hiçbir şey eskisi gibi değil. Üstümüzde uçan kuşu elektrik çarpıyor.
Benim senden beklediğim eve sahip çıkman. Kapının önünden ayrılmaman. Sen ne yapıyorsun? Koşa koşa gelip buraya cezaevine sahip çıkıyorsun.
Dayı vallahi istesen yapamazsın.
İstemişsin ki yapmışsın enişte. Ne demek istesen yapamazsın?
Dayı vallahi bir sürü görgü şahidi var. Tamamen nefsi müdafaa. Yani zavallı Adnan yoğun bakımda. Ne yapsaydım dayı? Bekleyecektim, hepimizi vursundu adam.
Peki enişteleri, sen nefsi müdafaa deyince sana sormadılar mı? Niye madem belden aşağı sıkmadın da adamın göğsüne üç kurşun sıktın diye?
Sordular.
İşte belki de o yüzden pek inandırıcı olmamıştır nefsi müdafaa. Böyle bir nefis yok çünkü. Adam sana bir kurşun sıkıyor, sen adamın göğsüne üç kurşun sıkıyorsun.
Yaşar Bey, burada adalet mi tartışacağız, hukuk mu?
Abi de, abi de. Bey nedir ya, bey deyip araya mesafe sokuyorsun. Biz artık cezaevi arkadaşı sayılırız ölene kadar.
Eyvallah.
Şuradan çay ver çay.
Hemen dayı.
Enişte, var mı ablamdan, gönlümden bir haber?
Yok tipi ağa. Ama Alparslan'ı tutuklamışlar.
Ulan bu şimdi mi söylenir?
Dayı, her şeyi haber vermiyorlar mı?
Özür dileriz enişte. Bizim bir uydu telefonumuz yok. Polis telsizimiz de yok. Kusura bakma.
Estağfurullah dayı.
İlyas, dostum İlyas'tan haber yok mu? Yakalanmış mı, yakalanmamış mı yani?
Sen de taktın İlyas'ın yakalanmasını.
Yok. İlyas'la Fahri Baba akıllıdır. Onlar yakalanmaz.
Ha, biz akılsızız diyorsun yani enişteleri.
Estağfurullah.
Yok abisi öyle demiyor. Yani Alparslan bile yakalandıysa onların da eli kulağındadır diyor.